Merhaba, sebze kavurma yapacağız. Bunun için içine yarım bardaktan az ayçiçek yağı koyuyoruz. İnce şeritler halinde doğradığımız kabakları yerleştiriyoruz. Yine ince şeritler halinde doğradığımız havuçları üzerine ekliyoruz. Ve bunları kavrulması için ocağın üstüne bırakıyoruz. Kavurduğumuz kabak ve havuçlar iyicene ezilip tamamen suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ondan sonra servis tabağına alıp üzerine sarımsaklı yoğurt ve kızdırılmış yağla servis yapıyoruz.